<laughs> Ümit Karan, Volkan Demirel'i.
Beni buraya mahsus mu oturtturdun?
<laughs> Ay, nereye oturtayım?
Oğlum burada bir operasyon var.
<laughs>
Burada yapı yine devreye giriyor. Bak beni bu koltuğa aldı.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sen de...
Seni kaybetmeyi hiç göze alamayız şu anda yani.
Ha?
Bir eksiğimiz varken hiç göze alamayız.
Ben burada bir operasyon seziyorum.
<laughs> Nereye oturmak istersiniz Ümit Bey?
Bugün herhalde top. Abi benim yerim belli.
He? Burada mı? Ya bu tarafta olmak istersiniz.
Sağ bir yanında. <laughs>
Ortası boş olsun o zaman. Öyle mi?
Neyse Tümer'e yakın olayım.
Yo, isterse yani Ümit'i öyle kaydırıp ben böyle kayabilirim. O da olur.
Hayır ben şimdi sağ ayağımdan korkuyorum. Anladın mı? Yani şu an ağrımaya başladı. Sanki... <laughs> Oğlum bunlar beni yiyecek ha burada gençler.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs>
Sana dokunmayız. Nereye yiyoruz?
Evet.
Volkan'ı kaybetmişiz.
Şimdi hafta içerisinde Volkan Hoca bildiğiniz gibi Bodrum Futbol Kulübü ile bir sözleşme imzaladı. 3 senelik bir sözleşme imzaladı. Ki sezon başından bu yana aslında hocaya çok fazla teklifler geldi. Ve o burada mutluydu ama sahanın içini de her zaman düşündüğünü sezon başından bu yana yayınlarımızda da dile getiriyorduk. Kendisiyle de ilk görüştüğümüzde de zaten böyle bir beklentimiz vardı. Yani elbet bir gün sahaya biz çok tuttuk tabii.
Biz bayağı tuttuk onu ama. Biz bayağı tuttuk onu yani. <laughs>
Yani çünkü gerçekten çok mutlu oldu.
<laughs> Bu kadar tutabildik ama.
Biz de mutlu olduk.
Evet.
Beraber yayın yapmanın keyfini yaşadık. O da bunun mutluluğunu yaşadı. Sağ olsun kanalımıza, programımıza çok güzel katkılar sağladı. Bundan sonraki kariyerinde ki zaten aslında kariyeri bir teknik adamlık. Teknik adam olarak yarın ilk maçına çıkacak. Alanyaspor'la kendi sahasında, kendi taraftarı önünde ilk maçının heyecanını yaşayacak. Buradan biz hocaya bol şans dileyelim. Yarın zaten eğer yayınımıza yetişirse vedamızı pazar akşamı yarın beraber yapacağız. Yetişemezse, çünkü İstanbul'a dönecek hemen eşyalarını alması için, yetişemezse eğer pazartesi hep beraber kendisine bir veda yapacağız saha dışında. Sizlerle beraber bir 10-15 dakika bütün saha dışı ekibi, futbolun yüzü ekibiyle birlikte
Müthiş. Müthiş. Vallahi bilmem, ben yarın maçı izleyeceğim, Bodrum maçını.
hepimiz izleyeceğiz.
Bak şimdi başka türlü.
Ha?
İş başka, arkadaşlık başka.
Bir de benim memleketim orası Bodrum.
Öyle.
<laughs>
İkinci memleketim yani. Arkadaş Çeşmeli de biz Bodrumluyuz biliyorsun.
Doğru.
Çeşmeli değilim ben yalnız. Alaçatılıyım.
Pardon, özür dilerim.
Aynı şey değil.
Olmuyor değil mi?
Olmuyor.
Ha, neden?
Olmuyor. Evet, Çeşme başka, Alaçatı başka.
Kabul etmiyor yani.
Evet.
Bodrum ya dünyanın en güzel şehri ya, tartışmasız.
Şey yani işte İzmir'de 35-35,5 o yüzden.
Çok güzel yere gitti be Tümer.
Gibi, gibi.
Onun gibi.
Çok güzel yere gitti. Çok güzel yere gitti. Yani hem futbolcuların keyfi yerinde, hem şehir güzel, hem rahat bir yönetim var. Yani ayrıca evet 3 yıllık proje yapılmış.
Ayrıca projeyi biliyoruz. Söylenilen projeyi.
Çok önemli şeyler bunlar.
Tabii.
İnşallah güzel bir stat da yapılırsa oraya çok keyifli olacak.
Ya
Yapılacak galiba.
hocanın hem vizyonuna hem duygularına hem aynı zamanda gerçekleştirmeyi hayal ettiği birçok olanağı sunan bir projeydi. Gelecek adına önemli bir projeydi. Kendisi için, Bodrum için, Bodrum Futbol Kulübü için Fikret Başkan için, Ali Şafak Öztürk için yani ve bunları göz önüne aldığında uzun süreli bir kulüpte görev yapabilmek mevcut Türkiye Ligi şartlarında aslında çok da mümkün değil.
Yani şöyle aslında
Dileğimiz tabii sözleşmenin sonuna kadar belki de devamında bu projeyi hayata geçirme şansına sahip olur yönetimle, taraftarla, Volkan Hoca ile beraber.
burada Ali Şafak Başkanı da çok önemli rol taşıyor. Çünkü bu proje sunumlar her takımdan yapılıyor. Hep kandırmaca.
Tabii.
O hocayı kandırırsın, 3 hafta sonra gönderiyorsun. Proje diyorsun, 3 hafta sonra kovuyorsun. Hep proje proje ama bu yönetimle ilgili bir proje beklentim büyük. Çünkü hakikaten yıllardır proje, işte Antalyaspor'da da biliyorsun çok önemli işler yaptılar. Antalyaspor'dan
Ya golcü biraz sonuçlar da etkili oluyor takımları.
etkiliyor işte, burada etkilenmemesi lazım.
İnşallah şansı, bahtı devam eder, açık olur. Yani bizim dinlediğimiz...
Burada işim Volkan'la değil, diğer kulüp başkanlarına söylüyorum.
Tabii aynı yerden söylüyoruz zaten. O yüzden hem proje hayata geçer, hem sağlıklı bir ortam oluşur. Hocaya tekrar yolu açık olsun diyelim. Çok uzun senelerdir tanırız kendisini. Çok da severiz.
Çok tabii.
Bizler aracılığıyla da hem teknik anlamda, yani teknik direktörlüğü anlamında, hem de insanlığı açısından bence çok önemli bir 3 ay geçirdi burada. Oradan da bir imaj tazelendi. Biz seni böyle bilmezlikleri çok duyar olduk Volkan Hoca üzerinden. O anlamda da sevindirici. Yolu açık olsun. Ümit doğru söylüyor. Hem muhteşem bir kulübe gitti. Yani Türkiye standartlarında hem iklim, hem şehir, hem yapısı, ona sunulan proje umarım hayata geçer ve her iki taraf için de hayırlısı olsun.
Tabii.
Dediğim gibi ya yarın akşamki programımıza yetişebilirse hoca, ki 16'da maç.
Yetişemez o uçak, uçak, rötar, rötar yetişemez o.
Ya uçak bulma konusunda bir problem varmış ama yer bulduğu takdirde maç sonrası maç 18 civarı bitiyor, yola çıkması o bu filan derken ancak zaten 21-22 civarında uçakla dönebilir. Yetişmeye çalışacak ama yetişemezse pazartesi zaten bizimle beraber. O yüzden beraber bu stüdyoda başladık. Bu stüdyoda başlarken de beraberce veda edeceğiz Volkan Hoca'ya. Buradan selamlarımızı iletelim ve biz Süper Lig'in heyecanına geçelim.
Bak ben Fenerbahçeli değilim. Biliyorsunuz yani. Tamam mı?
Yok canım.
Allah Allah.
Dinle. Dinle.
Ben Allah aşkına bir dakika şimdi.
Bir dakika dur, bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika müsaade et, bir saniye. Bir dur, ne olur bir dur.
Tamam.
Sulandırmayın Allah aşkına dur.
Tamam.
Ciddi bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ben Fenerbahçeli değilim. Tamam mı? Ama Fenerbahçe'de futbol oynadım ve bütün bu zamana kadar bütün beyanlarımda, bütün röportajlarımda Fenerbahçe'nin adı geçtiğinde hep şu ifadeyi kullandım. Abi Fenerbahçe gerçekten çok büyük camia.
Fenerbahçe iyi oynamıyor beyler diyor Akın Turan. Bunu görmek bu kadar mı zor acaba sizce?
Haklı.
Ersin abi, Furkan Ecer.
Haksız sayılmaz.
Ersin abi sana zahmet Tümer abiyle Ümit Kaptan'dan imzalı bir futbol topu yollar mısın? Arkadaşlarla sizi izliyoruz. Furkancığım imzalı top. Dur ismini yazayım unutmadan. Bak akışımın içerisine senin ismini yazıyorum kardeşim. Furkan Ecer. Top benden, imzalar da Tümer ve Ümit Hoca'dan. Ümit Karan, Taçsız Kral, Mesut Çekçen, 99.
Gerçek 99.
X'i bir söylesene, hesabını bir daha söyle bari de, kaybolmuştu ya, geri geldi.
Evet arkadaşlar. Var mı aşağıda? Bak benimkini koymadı değil mi Bahadır alta? Niye altına niye benim isim yok orada mesela?
Altta sadece şey var, kale arkasını yazıyoruz sadece.
Benim mesela Instagram'ımı bulmak çok zor. Ümit Karan diye takip alacaksınız.
Şeyde mi? <laughs> Instagram'da mı?
Instagram'da Ümit Karan, X'de Ümit K99.
Arkadaşlar aman Ümit Karan'ın hesabını falan hacklemeyin. Çünkü bir anda ana haber bültenleri orada burada her yerde Ümit Karan, nereye açsanız Ümit Karan. Röportaj teklifleri.
<laughs> Diyelim ya. Öpeceğim vallahi öpeceğim.
Şimdi Arabistan'dan biliyorsun.
<laughs>
Suudi Arabistan'dan gazeteci bana yazıyor. Dedim benden ne bilgi alabilirsin ki dedim.
<laughs> Ne yazıyor?
Yani ne Arabi ya işte Türk futbolunu soruyor, Mourinho'yu soruyor.
Neyle ilgili?
10,5 milyonu hak ediyor mu sence falan böyle sorular sormuş.
Suudi Arabistan'dan gazeteci.
Tamam. Evet.
E niye sana...
Ne gazetesi?
Abi niye sormasın? Tabii ki sana sorabilir, gayet doğal yani.
Ne gazetesimiz? Saudi El Ekşi Site Newspaper.
Ekşi Sözlük mü?
El Al Ektişayga.
<laughs> Suudi Arabistan.
Ya sen beni öldüreceksin ya.
<laughs>
Sana bir teklifim var program bitimi.
Ha, 1.35 oldu, veda edelim mi?
Edelim yarın
Ne?
Bu ara Serhat,
için yarın.
Vermediğimiz herhangi bir şey var mı?
sevgili Serhat çok güzel gömlek yaptırdı bana da arkadaşım Serhat.
Ha evet, onu bir verelim.
Serhat kim?
Özür diliyorum.
Bize yok mu?
Serhat'ım teşekkür söyleriz baba, Serhat'ım teşekkür ederiz.
Bize yok mu gömlek? Serhat kim ya? Bu yapılı gömlek. Yapılan bu mu?
Tabii baksana oğlum.
Çok güzelmiş.
Ha?
Oo, yakışır be.
Serhat'ım dankeschön.
Şu anda 96 bini geçmiş.
Maşallah.
Tamam o kolay artık tamam.
Yarın tamam, yarın olur.
Ya arkadaşlar yarın formayı veriyorum.
Stüdyomuz hazırlanıyor. Yönetimimiz sağ olsun. Çok güzel bir stüdyo yapıyoruz. İçeriklerimiz olacak kale arkasında. Daha sonrasında canlı yayınlarımızı buradan bitireceğiz. Ama oradaki canlı yayınlarımızı başlatacağız.
Neyse biz Allah'tan alıştık ya çorbacıya kadar gitmeye.
<laughs> Televizyonda bitirir, <laughs> kale arkasından devam edelim.
Tabii.
5,5 dakika önce veda etti biliyor musun?
Tabii tabii.
Bekliyorum ben hala kapatacağız diye. <laughs>